Allah!
Baran! Baran! Baran neredesin?
Burada. Kalbim ne oldu ya? Niye öyle bağırıyorsun? Bir şey mi oldu?
Şey, olmuş.
Ne olmuş? Yine fare mi gibi? Adını almayası hayvanı mı girmiş evimize? Ne? İlaçlarını bıraktın da her yerde mikrop mu görmeye başladın?
Hayır ya, öyle bir şey değil.
Kız nasıl bir şey, nasıl? Nasıl bir şey girmiş evimize?
Yani böyle küçücük ama henüz girmemiş. Sanki hazırlanıyor.
Ya kurban olayım, bilmece gibi konuşma. Söyle işte.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak hazır mısın?
Ya hazırım, hazırım. Her şeye hazırım.
Bebeğimiz geliyor.
Ay bu ne?
Bak. Hamileyim Baran, çocuğumuz olacak.
Allah! Kurban olsun babası!
Baran! Ya Baran! Bebeğimiz burada değil, burada.
Bebek burada! Allah be! Allah be! Allah be! Lan! Lan hamileyiz! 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 Hamileyiz!
Ay Baran dur. Ay bak bir şey olacak Baran dur.
Aman, aman gülüm aman gel buraya, gel buraya. Ne koyayım arkana? Kırlent koyayım, minder koyayım, yastık koyayım, ne koyayım? Sen böyle kalk. Allah! Gel, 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 gel. Örtün, örtün, örtün. Rahatına bak gülüm, tamam?
Baran hiçbir şeye ihtiyacım yok benim.
Ne yapayım ben sana? Hamile karılara ne yapılır söyle bana. Ne lazım? Ne lazım aşkıma, ne lazım?
Hayatım ben hasta değilim, hamileyim.
Bir daha söyler misin?
Hamileyim.
Bir daha.
Hamileyim!
Ben de Allah diyorum be. Allah'ına kurban kız senin. Gel, gel bakayım. Vay baban sana kurban olsun, kurban. Baban seni pamuklara sarmalar. Baban senin gıdığını yüzünü yer. Baban senin o burnunu katar, ağzını burnunu yuvarım, yuvarım ben seni yerim, yerim. Gülüm bunun kalbi atmıyor.
Aşkım o daha küçücük, nasıl atsın?
Bir şey yok yani değil mi? Her şey yolunda değil mi? Bana bunu söyle. Ciğerparem. Babacının cigeri misin sen? Senin benim kıllı çıkmışsın sen. Sen kıllı çıkmış mısın sen? Prenses.
Hamile miymişim doktor bey?
Herhalde hamilesin canım. Evet doktor bey, hamileyik değil mi? Hadi o mutlu haberi bize ver. Anne baba oluyorsunuz deyin, muradınıza eriyorsunuz deyin, haydi.
Peki. Tebrik ederim. Hamilesiniz.
Allah!
Hatta bir değil, iki kere hamilesiniz.
Ne? İkiz mi?
Gönül istediği bir göz, Allah verdiği iki göz.
Bir dakika, bir dakika. Kenara bir tane daha mı sıkışmış ne? 300 bu ya. 300.
300 mü?
Evet 300 ama bir bakayım bakayım şuralara. Aha, bir tane daha pırtladı. Tebrik ederim. Dördüzünüz olacak.
400.
400'ümüz mü?
Durun, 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 durun. Şaka yapıyorum. Dördüzünüz değil, ikiziniz olacak.
Eminsin?
Evet.
Son kararın?
Evet. Bu sefer şaka yapmıyorum. İkiziniz olacak. Hayırlı olsun.
Şükürler olsun sana ya Rab. Prenses. Tamam, onu oradan çekersek gezdik, gördük, sevindik. Üşütmez.
Aşkım yapma. İkiz mi?
Oğlum Baran ne oluyor, ne oluyor?
Seni duymuyorum babu.
Sustursana şu davulları o zaman.
Dur lan.
Hah. Bayram değil, seyran değil. Eniştem beni niye öptü lafı var ya, aha tam da burası için lazım işte.
Hayırdır oğlum, ne yapıyorsun öyle kamyonetin tepesinde?
Kafamız da şişti zaten. Bu gürültü ne ya? Bam bam bam.
Ha Allah'ıma yenge. Taktik maktik yok. Direkt bam bam bam.
Hayır hayatım, iki kere. Bam bam.
Ne oluyor kız, siz ikinci düğününüzü neyinizi mi yapıyorsunuz ya?
Gelin gelin, bu müjdeli haberi siz de duyun.
Hayırdır deli fişek, ne oluyor yine?
Dede, size büyük bir haberim var.
Hayır hayatım, bizim haberimiz.
Evet, haberimiz var.
Meraktan çatlatmayın oğlum adamı. Neymiş bu davullu zurnalı haber?
Ama lütfen bağırmadan söyle, olur mu?
Tamam yenge. Saygıdeğer babam. Saygıdeğer Asiye anneciğim. Ve diğeri gayri resmi analarım, <laughs> analarımız. Değerli Korkut dedem, değerli kayınçom ve amcacığım. Gene kayınçom, yengeciğim. Gene yengeciğim, Türkmen halacığım. Ve emekçi bacılarım.
Evet, kısa kes anladık. Şirin hamiledir yoksam yok.
Ne?
Evet! Evet! Ama sen de hamile mi? İki kere hamile, iki kere.
Ne diyorsun oğlum yani? İkiz mi geliyor?
Evet babacığım, ikiz bebeklerimiz olacak.
Allah! Aferin, aferin size. 41 kere maşallah.
Ya! Tebrikler.
Bravo dayı, bravo.
Keke, ne duruyorsun oğlum? Çalsana.
Hepinizden nefret ediyorum. Hepinizden.
Hayırdır yenge? Yoksa sen sevinmedin mi?
Yok kız, sevindim. Hem de çok sevindim.
E o zaman gel de iki gebe karşılıklı göbek atalım.
Yok ya. Şu gürültüye dayanamıyorum ben.
Çal keke, çal.
E o zaman tamam. İkimiz de kulağımızı kapatalım, oynayalım hadi.
Olur.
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 Hadi o zaman. Vallahi maşallah.
Ballı sütler geldi.
Ellerine sağlık aşkım. Kendine mi yapsın öbürünü de?
Yok, ikisi de bebeğimizin. Sonuçta ne demişler? Biri yer, biri bakar, kıyamet ondan kopar.
Aşkım ben onun ikisini de içemem ki.
Tövbe de bundan sonra böyle. Yemek yersen iki tabak yiyeceksin, bir şey içeceksen iki bardak içeceksin. Beni öpmen gerekirse iki kere öpeceksin.
Bir dakika bir dakika. Her şeyi anladım da seni neden iki kere öpüyorum?
Hak geçmesin diye gülüm. Yani ben de seni öpeceksem iki kere iki dört, dört kere öpeceğim.
O niye?
Bebeklerimiz kavga yapmasın diye. Şimdi onlar içeride kuduracak. Diyecek ki lan babam beni öptü. Öbür diyecek hadi lan gıllik babam beni öptü diyecek. Onlar içeride birbirini yerken biz yukarıda yapacağız kavga. Onlar diyecek ki anne baba kavga yapmayın. Oo düşman başına.
Aşkım çok tatlısın ama sanki biraz abartıyorsun.
Ben abartmak kim, ben kim?
Tabii canım. Yani hiç huyun değildir.
Tamam. Haydi şunu iç bakayım. Öbürünü de içeceksin daha. Sevdiğim. Şimdi bizim iki tane bebeğimiz olacak ya. Yani bundan böyle hayatımızda tek olan her şeyi çıkartmamız gerekiyor. Yani her şey duble olması gerekiyor, tamam?
Yani bu beni iki katı seveceğin anlamına mı geliyor?
Yok, işte o mümkün değil.
O ne demek ya?
Çünkü ben seni sınırsız seviyorum. Daha fazlası yok ki. Senin o gülüşüne kurban olsam koca. Karıcığım, dünya gözlüm. Hadi iç. Oh.
Baran.
Ha gülüm.
Ya benim aklıma bir şey takıldı. Tut şunu bir. Şimdi benim karnım şiştiğinde böyle iki katı mı şişecek?
Haliyle.
Ya ben iki katı kilo mu alacağım?
Yani.
O zaman duba gibi olurum ama.
Yakışır kalbime. İşte yakışır cennet gözlüme.
Yakışmaz.
Yakışır.
Yakışmaz Baran.
Yakışır.
Ya yakışmaz diyorum. Çok çirkin olurum ben, tamam mı?
Ya gülüm biz birbirimize söz vermedik mi? Buruş buruş olana kadar birbirimizi sevecek diye. Çirkin olsan ne olur?
Olmaz. Ya benim yine de şansa bırakmamam lazım. Hı.
Ne yapacaksın? Sevgi sözleşmesi mi yaptıracaksın bana?
Yarından tez yok, spora başlıyorum.
Spor.
Hı.
Başla ama iki kere başla. Yani ikimiz birden başlayak spora. Hadi iç.
Öbürünü içmem.
Ha, görürük içen mi içmen mi? Haydi.
İçmeyeceğim.
Haydi gülüm haydi.
Yudum yudum içeceğim.
Dengenizi korumaya çalışın lütfen. Evet, aynen böyle.
Hocam, Bella böyle zıplamasa.
Neden?
Hamile ya, ondan. Allah korusun çocuk falan düşecek.
Aksine yapılan bu çalışmalar sayesinde bebeğiniz de eşiniz de çok daha sağlıklı olacak.
Ama...
Hazar Bey, telaşlanmanıza hiç gerek yok. Adı üstünde hamile pilatesi bu. Daha önce birçok hamile bayanla çalıştım zaten. Lütfen sakin olun.
Gördün mü?
Peki. Karıcığım, bak şimdi ne yapacağım.
Hı? Ne yapacağım? Sen ne yap?
Anlaşıldı. Siz eşinize bakmaktan konsantre olamayacaksınız.
Teşekkürler hocam.
Evet. Kontrollü bir şekilde yavaşça eğilip kalkıyoruz. Topun çok fazla sağa sola gitmesine engel olalım lütfen. Ve hareketi daha kontrollü yapın.
Ya karıcığım sen niye bu kadar fazla eğiliyorsun ya?
Aa! Hazar Bey, lütfen karışmayın ama.
Ama hocam, benim karım tam 7 aylık hamile. 7 aylık. Böyle eğilince diye çocuk çıkarsa ne yapacağız sonra?
Keşke çocuk dediğiniz şey öyle diye çıksa ama çıkmaz. Burada amaçladığımız hamilenin pelvik kaslarını güçlendirip onu normal doğuma hazırlamak.
Yok hocam, benim karım normal doğum yapmayacak. Onun canı çok acır. O sezaryen yaptıracak.
Allah Allah Hazar, Allah Allah. Ben normal yapacağım, tamam mı?
Hazar Bey, bu sizin karışabileceğiniz bir şey değil. Lütfen şimdi egzersizlerimize dönebilir miyiz?
Ya ama hocam siz de hamilelere uygun bir şey yaptırın ya. Ne bileyim böyle diye derin derin nefes aldırın. Kafasını böyle sağa sola falan hareket ettirin. Böyle şeyler yaptırın hocam ya.
Hayır, siz hamileliği ne zannediyorsunuz ki? Neyse, madem öyle başka egzersizlere geçelim.
Heh, karıcığım hadi bırak bunu. Diğer egzersize geçiyoruz. Gel, gel, gel. Evet. Ne yapıyoruz? Hocam, şimdi bunu niye taktık? Ben mi doğuracağım?
Tabii ki hayır. O eşinizle empati kurmanız için ve onun bedeninde hissettiği değişiklikleri siz de anlayın diye.
Aşkım çok yakıştı ama.
Karıcığım, şimdi seyret kocanı ve örnek al.
Aa.
Böyle geliyorsun. Yavaş yavaş oturuyorsun.
Böyle hafif öne, hafif geriye. Hafif öne, hafif geriye. Gördün mü karıcığım? Senin yapacağın bütün spor bu. Bak ne güzel taşıyorum çocuğumuzu, hiç sarsmıyorum.
<laughs> Aşkım, şu an bebek taşıyor gibi değil, porselen takımı taşıyor gibisin. Resmen kırılmasından korkuyorsun. <laughs> Bak destek, destek at. Heh, alttan.
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Lan sen de mi gebesin? Kaç aylık?
7.
<laughs> Maşallah, subhanallah.
Merhabalar hocam. Biz az evvel kayıt yaptırdık da dersinize katılabilir miyiz?
Evet ama bu ders size uygun değil. Daha sonra.
Nasıl uygun değil? Efendim bize çok uygun. Biz çok hazırlık hamileliğe. Hatta iki kere hamileyik.
Hevesli olmanız çok güzel ama hamilelerin her ayında farklı hareketler yaptırıyoruz. Ve görüyorum ki siz daha gebeliğin ilk haftalarındasınız.
Evet, 7 haftalık Allah bağışlarsa biz önceden önlemimizi alalım dedik yani değil mi gülüm?
Evet, evet.
Ama gebeliğin ilk 3 ayı egzersiz yapmak çok riskli. Dilerseniz ben derse devam edeyim. Dersten sonra sizle konuşalım, olur mu?
Olmaz efendim. Heves etmişik, gelmişik. Biz hazırık hamileliğe. Kayınçoma taktığın o şeyden bana da bir tane tak, hatta iki tane tak. Parasını ise iki katını veririm.
<laughs>
Karıcığım ne oldu?
Nazgül! Nazgül'ü unuttuk ya.
Keçe yine hamile.
Hayır ya. Bugün terapiste götürecektim onu. Of, ama unuttum. Neyse, ben kaçtım. Siz devam edin. Teşekkürler. Görüşürüz.
Haydi, haydi selametle, haydi.
Görüşürüz.
Om. Om.
Baran yeter artık.
Sıkıldın değil mi gülüm yok adam?
Baran ben yogadan sıkılmadım da şu çıkardığın sesten gerçekten sıkıldım.
Niye kız? Ne güzel omluyorum işte.
Ya sen omlamıyorsun, sen resmen böğürüyorsun. Ya bir de devamlı aynı sesi çıkarttığın için sinirlerim bozuluyor. Yapma.
Öyle mi hanımefendi? Şimdi bana anladın mı neler çektiğimi?
Neyi anladın mı?
Sabahtan akşama kadar mam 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 mem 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 mam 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 seslerini duyduğumda neler hissettiğimi.
Konuyu dağıtma Baran. Ya lütfen bak konsantre olalım ve şu yogayı bitirelim lütfen.
Ey tamam yapak haydi. Bu ne bu? Böyle olmaz olmaz. Sen ikiz annesisin. Her şeyi iki kat fazla yapacaksın. Sesi de iki kat fazla çıkartacaksın. Lütfen beni dinler misin aşkım? Beni dinle.
Vallahi dayanamayacağım. Çık şuradan. Çık, ben tek başıma yapacağım.
Nereye?
Çık.
Ben seni burada tek başına, ikizlerimizi burada tek başına bırakacağım. Mümkün değil.
Lütfen o zaman sessiz ol. Lütfen aşkım.
Tamam, sustum.
Tamam.
Ya gülüm ne yapıyorsun ne?
Baran görmüyor musun? Esniyorum.
Ya niye öyle esniyorsun? Öyle mi esnenir? Bak bana, bunu da ben öpeceğim. Bak. Gördün nasıl esnedin? Abu kurban oldum, esnedim, uykum geldi ha. Hadi kalk yatak.
Hadi git yat. Tamam bak sen yat, ben şu yogayı bitirip gelirim yanına.
Allah Allah. Tamam yatmıyorum. Sen de düzgün yap şu hareketleri. Öyle belini bükeceksin, çocukların içinde ezilecek, bükülecek bir şey olacak.
Baran ben çocuklarımı senden daha fazla düşünüyorum. Benim işime karışma.
Tamam, düzgün yap şunu. Düzgün yap. Oha çüş!
Baran ne yapıyorsun? Yine ne oldu?
Sorması ayıptır, sen ne yapıyorsun?
Güneşi selamlıyorum.
Bu saatte.
Baran hareketin adı güneşi selamlama.
Ya gülüm yukarı bak, eline kaldır, selamun aleyküm de geç ya. Ne yapıyorsun sen ya? Gerilmeler, merilmeler, Allah'ıma çocuklarımıza bir şey olacak.
Yok yok, bu gidişle çocuklarımıza değil. Ama bana bir şey olacak Baran. Bana olacak. Sen.
O değil de bunu nasıl yapıyor lan bu? Abu maşallah. Yok sen orada kal ciğerim.
Ne oluyor ya?
Bir şey yok gülüm, bir şey yok. Ufak bir kaplama çalışması o kadar.
Baran yine ne yapıyorsun sen?
Ya gülüm mobilyaların sivri köşelerini süngerliyorum.
İyi de hayatım daha bebeklerin doğmasına 8 ay var.
<laughs> Bebelerimiz için derler bunlar. Senin için gülüm. Allah muhafaza ayağın kayar düşersin, kafanı bir yere çarparsın, bekmezin akar. Allah korusun.
Oldu olacak kas da takayım bari tam olsun Baran.
Abu, hakikat kız lanet girsin. Ben niye bunu düşünmedim? Hemen gidip en kalitelisinden bir kask almak zorundayım.
Baran ne olur kendine gel.
Doğru diyorsun. Kask işi biraz saçma oldu değil mi?
Yani sonunda ağzından mantıklı bir şey çıktı aşkım.
Evet gülüm. Kafanı süngerlemeliyim bence. Tabii ya. Kask senin kafayı acıtır.
Defol git buradan. Ya beni yalnız bırak.
Ya ama gülüm yani ben de şuraları süngerlemek zorundayım şimdi yani yanlış anlama da.
Baran! Ya git diyorum sana. Ben sadece uyumak istiyorum, anladın mı? Anladın mı? Uyumak istiyorum.
Ya tamam tamam. Bir şurayı da bir bantlayayım hemen gideceğim.
Baran!
Ya bağırma niye kızışıyorsun? Çocuklarımız korkacak gülüm ya.
Baran! Bir şey yok, bir şey yok. Baba manyağı.
Emin bırak bantlamayı gel tut şunun ucundan.
<laughs> Koltuğu mu süngerliydik ağam?
Ne oldu Emin? Gülüncüne mi gitti?
Ağam zaten koltuk süngerli. Onu bir daha niye süngerli yok? Merak ettim. Bir emin güven olaraktan.
Allah'ıma kurama zuzlu geçirim Emin güvene ha. Lan oğlum benim gülüm hiper hiper bilmiyor musun? Şimdi hızlı hareket edecek gelecek kafasını çarpacak. Hadi gel tut şunu.
Tamam ağam.
Siz ne yapıyorsunuz burada?
Süngerliyoruz.
Baran biz bu konuyu konuşmamış mıydık ha? Kapatmamış mıydık?
Yok gülüm en son beni odadan kovmuştun.
Baran'ım, bir tanem.
Lan git ne laf dinliyorsun burada?
Tamam ağam.
Ha canım.
Gerçekten çok abartıyorsun Baran. Ya normal insanlar gibi hayatımızı normal seyirde yaşayalım. En sağlıklısı bu.
Ney bu? Benim iki tane aslan parçası evladım olacak. Ben hayatıma normal seyrinde mi devam edeceğim?
Evet. Gerçekten çok baskı altında hissediyorum kendimi.
Hissetme kurban olduğum. Sen niye kaygı yapıyorsun? Ben seni pambıklara sarmakla mükellefim. Sıkma canını tamam?
Sıkıyorum Baran. Hem de çok sıkıyorum. Bak sınav sabahımda bana yaptığına bakar mısın? Zaten stresliyim.
Hala sınav diyor ya. Ya gülüm sen sınavını verdin verdin. Hem de çift dikiş.
O ne demek ya? Benim tek hayalim anne olmak mıydı?
Aa aşk olsun gülüm. Tek hayalin yok senin. İki hayalin var.
Yok ya, ben daha fazla katlanamayacağım. Ben gidiyorum.
Şirin.
Gel, gel. Gel kocası kurban. Ha. Gel, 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 gel.
Evin haline bak.
Gülüm, biz hamileyik, hamileyik. Yarın bir gün çocukları doğuracaksın. Nasıl okula gideceksin?
Ben doğuma kadar okula devam edeceğim. Ondan sonra da bir çaresine bakacağım artık. Baran ben kararlıyım.
De vallahi.
Evet. Eğer sen de benim yanımda olmak istiyorsan şimdi gelirsin. Aa yok ben burada kalıp süngerlemeye devam edeceğim diyorsan... elindeymişken benim sana olan inancıma da sünger çekiver olur mu? Zahmet olacak ama. Hadi.
Laf soktu. Evet, kayda geç kalıyoruz. Ders kaydına geç kaldık.